Olay Atatürk Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre cadde üzerinde bulunan bir marketin yanındaki alanda alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar durumu Akçakoca Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kısa süre içerisinde olay yerine giden itfaiye ekipleri yangını markete sıçramadan kontrol altına aldı. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.
Bak bir şey koktu.